Evet sevgili arkadaşlar, doğal afetlerden şöyle güzel bir sorumuz var, bakalım ne diyor. İnsanların önlemek için tüm imkanlarını seferber etmesine rağmen engel olamadığı olaylar olan afetler farklı şekillerde sınıflandırılabilir. Aşağıdaki hangisi klimatik hidrolojik afetler sınıflandırılması içerisinde yer almaz? Şimdi klimatik hidrolojik dediği arkadaşlar neyle ilgili? Hava ve su ile ilgili. Tamam mı? Bunu unutmayın. Şimdi soğuk hava dalgası nedir? Klimatiktir, değil mi? Yani havada gerçekleşiyor. Havasal bir olay. Kuraklık. Kuraklık demek ne demek sevgili arkadaşlar? Kuraklık yağış azlığı demektir. E yani hava ve suyla alakalı. Tamam, doğru. Kasırga zaten nedir arkadaşlar? Yani havasal bir olaydır. Klimatik bir olaydır, değil mi? Amerika'da çok fazla e, görülür. Şimdi geldik tsunami. Sevgili arkadaşlar, tsunami denizde oluşan, bakın denizde meydana gelen, denizde bir heyelan olursa ya da okyanusta diyebilirsiniz. E, denizde bir deprem olursa ya da denizde bir volkan patlarsa, tamam mı? Bundan dolayı oluşur. Yani nedir aslında kökeni? Jeolojiktir sevgili arkadaşlar tsunami'nin. Taşkın, evet taşkın ne taşır arkadaşlar? Su, yağışlarla beraber bu hidrolojik bir olaydır. Ama tsunami jeolojik bir olaydır sevgili arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevap nedir? C seçeneğidir. Beğenip takip etmeyi unutmayın.